Oturduğum yerde bir süre boyunca bu düşünceyle keyiflendim. Zaman ilerliyordu. Çevremdeki kestane ağaçlarında eni konu rüzgar çıktı. Gün sona eriyordu. Peki ama genç bir banka memuruna 6 tane berber kartı götürmek biraz ayıp kaçmaz mıydı? Onun cebinde kartları benimkilerden çok daha temiz ve güzel 2 tane karne vardı belki de. Bütün ceplerimi yoklayıp karnenin yanı sıra verebileceğim başka şeyler aradım. Ama hiçbir şey bulamadım. Boyun bağımı versem, boyun bağım olmasa da olurdu. Ceketimi sımsıkı iliklerdim. Artık yeleksiz kaldığım için böyle yapıyordum zaten. Kocaman fiyangosu, yarı göğsümü kaplayan boyun bağımı çıkardım. Dikkatle temizledim. Berber karnemle ikisini temiz bir yazı kağıdına sardım. Sonra mezarlıktan ayrılıp aşağıya, Oplanski'ye yollandım. Belediye saati 7'yi gösteriyordu. Kahve civarında oyalanıyor, demir parmaklık boyunca gidip geliyor, kapıdan girip çıkanları gözetliyordum. Derken saat 8'e doğru delikanlının şık bir şekilde caddenin aşağısından doğru geldiğini, kahveye ilerlediğini gördüm. Göğsümde kalbim bir küçük kuş gibi çırpınmaya başladı. Deli gibi üzerine yürüdüm. Yarım kron ver dostum dedim. Küstahça bir tavır takındım. Buyurun karşılığını. Ve küçük paketi eline tutuşturdum. Yok ki dedi. Yok vallahi. Para çantasını gözlerimin önünde baş aşağı etti. Dün akşamı dışarıda geçirdim. 5 param kalmadı. İnanın ki yok. Tabii azizim, tabii olur. Aa cevabını verdim. Ve inandım dediklerine. Böyle önemsiz bir şey için yalan söyleyecek değildi ki. Hem ceplerini arayıp da bir şey bulamayınca mavi gözleri yaşarmıştı adeta. Geri çekildim. Affedersiniz dedim. Biraz dardaydım da. Caddeye doğru aşağı yürüyordum ki paket için arkamdan seslendi. Kalsın kalsın diye cevap verdim. Size bağışlıyorum. Ufak tefek, değersiz şeyler. Dünya malım hemen hemen bundan ibaret. Akşamın alacakaranlığında ümitsiz yankılanan kendi sözlerim dokundu bana. Ağlamaya başladım. Rüzgar esiyor, gökte bulutlar hızla kayıp gidiyor. Karanlık bastıkça serinlik artıyordu. Cadde boyunca hem yürüdüm hem ağladım. Kendime gittikçe daha çok acıyordum. Defalarca tekrarladığım birkaç kelime, bir feryat, diner gibi oldukça gözyaşlarımı yeniden akıtıyordu. Rabbim, Allah'ım, ne kadar bahtsızım. Rabbim, Allah'ım, ne kadar bahtsızım. Bir saat geçti. Bitip tükenmek bilmeyen yavaş ve uyuşuk bir saat. Torv Caddesi'nde durdum bir süre. Merdivenlere oturdum. Birisi geçerken kapı aralıklarına gizlendim. Gözlerimi pırıl pırıl bakkal dükkanlarına diktim.
Bu dükkanlarda insanlar, ellerinde eşyalar, paraları oradan oraya kayıp gidiyorlardı. Sonunda kilise ile pazar yeri arasında bir tahta yığını gerisinde kendime kuytu bir köşe buldum. Hayır, bu gece artık ormana gidemezdim. Ne olursa olsun, o uzun yolu yürümeye kuvvet yoktu bende. Bu geceyi de böyle geçirmek, olduğum yerde kalmak istiyordum. Fazla soğuk olursa kalkıp biraz kilise civarına gidebilirdim. Bunu gözümde büyütmek niyetinde değildim. Arkama yaslandım, hafiften uyumaya başladım. Çevremdeki gürültü dindi. Dükkanlar kapandı. Yayaların ayak sesleri gitgide seyrekleşti. Pencerelerde ışıklar gittikçe söndü. Gözlerimi açtım. Karşımda birisi duruyordu. Bana doğru ışıldayan parlak düğmelerden bunun bir polis olabileceğini düşündüm. Yüzünü seçemiyordum. Merhaba dedi. Merhaba dedim ve korktum. Şaşkın bir şekilde ayağa kalktım. Adam hareketsiz kaldı bir süre. Nerede oturuyorsunuz diye sordu. Eski alışkanlıkla düşünmeden çıktığım yerin adresini verdim. Küçük tavan odasını söyledim. Yine bir süre öylece durdu. Bir kusur mu işledim diye sordum çekinerek. Yo, hayır diye cevap verdi. Fakat yerinize gitseniz iyi olur. Hava çok soğuk. Burada yatmanız doğru değil. Evet, serin hissediyorum dedim. İyi geceler dileyip içgüdümle eski odamın yolunu tuttum. Dikkatli yürürsem duyulmadan yukarıya çıkabilirdim kuşkusuz. Topu topu 8 basamaktı. Yalnız en yukarıdaki 2 basamak gıcırdıyordu basınca. Sokak kapısında ayakkabılarımı elime aldım. Öyle çıktım yukarı. Sessizdi her taraf. İlk katta bir saatin yavaş tiktaklarını, bir çocuğun hafiften ağlayışını duydum. Sonra hiçbir şey duymaz oldum. Odamın kapısını buldum. Rezelerinden kaldırdım hafifçe. Eski alışkanlık. Anahtarsız açtım, odaya girdim. Kapıyı yine sessizce kapadım. Her şey bıraktığım gibiydi. Pencerelerde perdeler açık. Yatak boş duruyordu. Karanlıkta, masa üzerinde bir kağıt gördüm. Ev sahibine yazdığım tezkere olacaktı. Demek kadın, ben başımı alıp gideli bu odaya hiç çıkmamıştı. Masadaki beyazlığı elimle yokladım. Bunun bir mektup olduğunu hissederek şaşırdım. Bir mektup. Alıp pencerenin yanına gittim. Karanlıkta çıkarabildiğim kadar okunaksız harfleri sökmeye çalıştım. Sonunda adımı okuyabildim. Aha diye düşündüm. Ev sahibinin cevabı. Tekrar gizlice girmek istersem bu odaya bir daha ayak basamayacağımı bildiriyor. Ve yavaşça, çok yavaş tekrar odadan çıktım.
Ayakkabılarım elimdeydi. Mektup diğer kağıtların yanında. Battaniyem koltuğumda. Usulca yürüdüm. Gıcırdayan basamaklarda dişlerimi sıktım. Sağ esen basamaklardan inip sokak kapısını buldum. Ayakkabılarımı giydim. Bağlarını yavaş yavaş bağladım. Bu işi bitirince biraz da oturdum hatta. Hiçbir şey düşünmeden. Elimde mektup. Önüme bakıyordum. Sonra kalktım, sokağa çıktım. İleride bir hava gazı feneri. Çevreye cızırtılı ve titrek bir ışık serpiyordu. Fenerin yanına gittim. Paketimi fenere dayadım. Mektubu açtım. Her hareketi gayet yavaş yavaş yapıyordum. Bağrımdan sanki bir ışık seli geçti. Bir şaşkınlık ünlemi kopardığımı duydum. Anlamsız bir sevinç ünlemi. Mektup. Mektup yazı işleri müdüründen geliyordu. Yazım kabul edilmiş. Hemen dizgiye verilmişti. Bir iki yerde ufak tefek değiştirme, birkaç imla yanlışı düzeltildi. Kuvvetli bir yazı. Yarın çıkacaktır. 10 kron. Güldüm ve ağladım. Atlaya sıçraya caddeyi boyladım. Durdum. Dizime vurdum. Sebepsizce gelişigüzel bastım küfrü. Ve zaman ilerliyordu. Bütün gece ta sabaha kadar caddelerde bağırıp çağırdım. Sevinçten aptallaşmıştım. Durmadan tekrarlıyordum. Kuvvetli bir yazı. Yani küçük bir şaheser. Bir deha örneği. Ve 10 kron.